Hadi kalk odana git. Ağlamakla değişmez. Yarın yeni bir gün olacak.
Valide Sultan'la konuşacağım. Beni affet diyeceğim.
Hadi hadi odana çabuk. Gel buraya Hürrem.
Hayırlı olsun gelin hanım.
Ben gelin olmayacağım. Bu saray benim. Gitmek yok. Ben sultanın kadını. Sevgili kadını. Yasak. Bana dokunmak yasak. Ölürsün.
Daye Hatun, alın bu terbiyesiz köleyi karşımdan.
Ben köle değil. Ben Hürrem. Hürrem Sultan. Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim, gitmeyeceğim. Öleceğim ama gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim.
Hürrem, duyacaklar, bağırma.
Gitmeyeceğim.
Ben ne yaptım? Bana niye kızıyorsun?
Sen de yılan. Onlarla bir oldun. Biliyor ben gidecek.
Kes sesini!
Gitmeyeceğim. Şeytanla gitmeyeceğim. Ölüm gitsin Edirne. Ah. Öldüm. Ben öldüm.
Sen kim oluyorsun da benim kararlarıma karşı çıkıyorsun? Senin haddin midir? Sana böyle mi öğretiyorlar? Ben ne söylersem odur, anladın mı?
Sultanım, ben suçsuz.
Sus! Açma ağzını. Senin suçun çok büyük. Sen ağza alınmayacak terbiyesizlikler yaptın. Senin boynunu vurdurmak elzemken gelin edip yolluyorum.
Ben gelin olmam. Bana yabancı o adam. Ben Müslüman kadın oldum sultanım. Müslümana acı.
Kes! Mübarek dinimizi de o yalancı ağzına alma. Daye, al götür bunu, yok et. Yok et, gözüm görmesin. Akşama kalmadan da teslim edin gitsin.
Ki, sultanım gidemem. Teslim olmam. Ben gebeyim.
Gelin olmamak için yalan söylüyorsan seni ne yaparım biliyor musun?
Biliyor sultanım. Yalan yok. Gebeyim. Sultan Süleyman'a erkek çocuk.
Sus kes. Daye odasına götürün kitleyin. Kimse biliyor mu gebeliğini?
Bilmiyor, söylemedi.
Neden? Böyle bir haberi nasıl söylemekten geri kaldın?
Dediler tehlikeli. Çocuk büyümeden söyleme. Başa iş gelir. Çocuk ben ölürüm.
Göreceğiz başına ne iş geleceğini. Götürün şunu.